Son yıllarda gökyüzünde artan bu ızgara desenleri. Sizce de bir tuhaflık yok mu? doksanlardan önce gökyüzünde bu kadar iz görmüyorduk. Peki ne değişti? Dünya genelinde bağımsız laboratuvarlar, yağmur suyunda ve toprakta normal değerlerin üstünde alüminyum, baryum ve stronsiyum tespit ediyor. bin dokuz yüz ellilerden bu yana hükümetler hava modifikasyonu üzerine çalışmalar yürütüyor. Bazı şirketler bulut tohumlama ve yağmur yağdırma operasyonları için özel uçaklar kullanıyor. Bu operasyonlarda gümüş iyodür ve diğer kimyasallar atmosfere bırakılıyor. Amerika'da Project Storm Fury gibi programlarla kasırgaları kontrol etme denemeleri yapıldı. bin dokuz yüz yetmişlerde Vietnam Savaşı sırasında Operation Popeye ile yağmur yağdırma operasyonları gerçekleştirildi. Bu programlar artık gizli değil, devlet arşivlerinde kayıtları mevcut. Normal uçak izleri, yani contrailler genellikle kısa sürede dağılır ve düz bir çizgi oluşturur. Ancak chemtrail olduğu iddia edilen izler saatlerce kalır, yayılır ve birleşerek gökyüzünde ağ benzeri desenler oluşturur. Bu izler genellikle gökkuşağı renklerinde parlar ve zigzag şeklinde keskin dönüşler yapar. Ayrıca bu uçakların normal uçuş rotalarının dışında ızgara şeklinde uçuş desenleri çizdiği gözlemleniyor. Chemtrail tartışması hava olaylarına müdahale etme çabalarının uzun tarihini gözler önüne seriyor. İklim değişikliği ile mücadele için yapılan bu deneyler bazılarına göre gerekli bir önlem, bazılarına göre ise tehlikeli bir oyun. Gökyüzündeki bu izler belki de insanlığın doğayı kontrol etme arzusunun en görünür kanıtları. Peki siz gökyüzüne baktığınızda ne görüyorsunuz?